Merhaba arkadaşlar, Minecraft Sade Survival'ın birinci bölümüne hoş geldiniz. Ben Furkan ve yanımızda Hasan var.
Aynen. Ben de FuraLGaming'in yeni sahibiyim.
Şimdi başladık.
Sezon 2'nin birinci videosundayım. Furkan da herhalde kendi kanalında kaçıncıya geldiyse oradadır.
6 herhalde, 6 ya da 7 olması lazım. Ama ben videoları silip en baştan yapacağım.
Aynen. Yani ikimiz de birinci bölümden başlamış gibi olacağız.
Aynen öyle bir şey olacak. Hemen odun kesmeye başlayalım.
Biz bonus chest'i aldık ama almadık diyelim.
Açmadık chest. Yani
Ha, aç.
bonus chest'i açmadık.
Evet, kendimiz her şeyi yapalım dedik.
Aynen öyle. Ve size ben Hasan'ın şeyinden ve kendi işte programından bahsedeyim. Ben biliyorsunuz FuraLGaming ve Incredible, yani Incredible'daydım. Hem FuraLGaming'de hem de Incredible'daydım. Hasan da aynı şekilde.
Aynen.
Ama biz şey yaptık. Ama ben niye konuşmuyorum?
Herkes kendi kanalını kursun dedik.
Aynen.
Ali de kendine yeni bir kanal açtı.
Aynen öyle. Ve ben neden bana şimdi yeniden başladın seri diyeceksiniz. Adını vermek istemediğim bir arkadaşımız, bu sefer söylemeyeceğim. Adını vermek istemediğimiz bir arkadaşımız benim evimi yaktı. Ben de o sinirle gittim, seed'i sildim. O yüzden yeniden başlıyoruz. Kusura bakmayın.
Neyi sildin?
Seed.
O neydi la?
Dünya işte, dünya.
Ha.
Öyle yani.
Adını vermek istemiyorum ama Duygu bana laf atmış. <laughs>
<laughs> Daha demin öyle bir şey oldu.
Biz daha yeni bir video çekiyorduk aslında.
Hani Hasan'ın bilgisayar kapandı.
Benim bilgisayar kapanınca <laughs> gitti bütün video, sildik videoyu. Belki yine kapanacak.
İnşallah öyle olacak.
Ama Furkan devam etsin.
Aynen, ben devam ederim.
Sen devam edersin.
Hasan da kaldığı yerden devam eder belki.
Aynen.
Böyle böyle yapacağız ya. Önceki videomuzda daha bundan önce bir tane daha çekmiştik. <laughs> Onda bayağı evi falan yapmaya başlamıştık ya.
Aynen. Yani evin neredeyse içi hariç her yerini yaptıydık.
Tamam. Yani Hasan bilgisayar kapanınca videolar gitti işte.
Aynen. Ama benim kapanırsa Furkan oynasın.
Ve evet, ve artık videolarımızda Allah ne oluyor? Heh.
Tek kişilik değil.
Yani mesela şimdi ben PES videosu, Allah niye söyledim ben, sürpriz yapacaktım ya.
Az da söylemişken söyle.
Aynen, PES videosu çekeceğim mesela, onu iki kişilik oynayamayız. Hasan yani Hasan da oynayamaz.
Evet.
Hasan isterse çeker ama PES videosu kendi kanalına.
Evet. Çekerim büyük ihtimalle. Furkan'dan alırım CD'sini.
İşte öyle ama.
Mesela Minecraft videoları falan belki birlikte gelebilir.
Aynen. Mesela Hunger Games.
Survivor. Aynen, Survivor Hunger Games. O şey.
Belki bizim Survivor'la Ali de katılabilir.
Yok, Survival değil de. Yani Ali yok abi, Ali cıvıtıyor. Survival'da Ali cıvıtıyor ama başka bir şeye gelebilir yani, ona söz veriyorum.
Evet.
Ya benim FPS niye düştü böyle? 35'e düştü FPS.
Benim sürekli 50'de ama bilgisayar kapanıyor.
Hı. Bak, render distance kaç? 3 diyor. Şu yaptım
Furkan sen kaç tane topladın?
59 tane.
64 yap bırak.
Aynen. Ve odunu bitmiş, bir dakika. Crafting. İki tane crafting yaptım ben.
Ben de bir crafting yapıp balta mı ne deniyorsa ondan yapayım. Aa, çubuk da gerekli.
Odunu.
Tamam işte yapacağım ya. Bir sakin ol. Bir sakin ol abicim. Dur. Şöyle koy. Hop.
Ay.
Tamam.
Bu video yaklaşık bir 5 değil ne 5 lan? 15 dakika falan olur herhalde, değil mi?
Evet olur da. Dur şundan
Bir sürpriz daha yapmayı düşünüyorum ben size.
alayım.
Aslında videodan önce söylemiştim onu, hatırlıyor musunuz sen?
Yok.
Bir şey The Gamer demiştim hatta.
<laughs> Vallahi.
Güzel videosu çekmiştim demiştim, hatırlamıyor musun?
Ne dedin ya?
Neyse boşver, tamam anlatırım ben videoyu.
Sen anlat şimdi.
İşte o seri gelebilir. Ama o serinin olması için
He, Slenderman mi?
yok abi, söyleme ya adını. Slender o değil de
Bilmiyorum ki. Şey Furkan, şey nasıl yapılıyordu ya? Çubuk.
iki tane odunu üst üste koy.
Ha evet, sen biliyordum ya.
Ama dönüştürülmüş odun.
Biliyordum ya, biliyordum.
Hadi ben eve söylemedim. Eve yapmaya başlıyorum abi. Bu da gördüğünüz gibi benim yeni
Ben kazma yaptım be.
çok güzel değil mi? Bunu daha bugün buldum videodan önce. <laughs>
<laughs> Kazma kırar değil mi?
Hayır.
Ama alır. Lan hepsini bunun içinde unuttum.
Kazma Kazma derken?
Kazma var ya bildiğin.
Evet.
O odun toplar değil mi?
Hayır, o balta tutar, balta.
Ben kazma yaptım.
Niye?
Ne bileyim.
<laughs> Allah Allah.
Baltanın yapımını bilmiyorum.
Yani oğlum öğren artık bunları ya.
Kazma yapılıyor abi ya. Ha. Yok.
Oğlum iki tane yukarıda, bir tane aşağıda işte balta.
He, bu muydu? Bunu biliyordum ya.
Hep biliyorsun zaten. <laughs>
Hı. Tabii oğlum.
Ben ev yapımına başlayayım sen.
Ben de şunu 64'e toplayıp geliyorum.
Abi ben neden kastığımı anladım ya.
Neden?
Şeyi kapatmayı unuttum. Face'i. Face acayip kasma yapıyor videoda.
Facebook. <laughs>
Copyright yemedim sen sus. <laughs> Oha iyi oldu bu. Çok mu gittim lan? Yo iyi olsa. Ne iyi oldu. Şimdi evin yapımına başlıyorum.
General Ali.
29 ne?
General Ali sigorta.
Oğlum copyright dedik ya.
<laughs> Bırak ne la?
Ha? Oğlum reklam yapmak.
Ben reklam yapar. Aha maden buldum.
Biliyorum ben de.
Maden değil lan burası. İçinde chest var. Aha. Iron. Kızıltaş, mızıltaş her şey var.
Emin misin?
Oha.
Emin misin?
Gel gel yanıma gel.
Bir dakika, neydi burası? Check.
Oha. Oğlum.
Lan. Abi. Bir dakika, checkpoint nasıl atayım?
Ha.
Aa, checkpoint diyorum ya. Spawn point unuttum. Dur durun TP. Nereye abi bura?
Gel bak sandıklardan aldım bak şurada.
Ha, burası tamam.
Neler aldım neler, her şeyi aldım.
Ha, burası spawner abi burası.
10 tane iron var. İsim etiketi bir şey var.
Burası spawner abi, tamam. Ben bir o zaman şu game rule inventörü şunu yapayım hemen.
Oraya mı attın?
Nereye yap?
Spawn point aman şeyi.
Ha, bizim eve yap. Hemen ben şuraya çekeyim.
Eve mi attın?
Oha, hemen şuradayız. Şuraya doğru yapacaktım. Gece olmuş.
60 oldu. Dur. Şunu 64 yapalım.
Şimdi 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Tamam 64'lük yaptım Furkan.
20.
Ben orada şey gördüm ya. Dur.
4,
Kömür toplayayım. Kömür kazmayla yapılır değil mi?
6, evet, 7, 8, 9, 10. Bura küçük oldu. İki tane daha yapayım.
Yani bayağı değil de kömür buldum. Oo dibi bitmiyor lan.
Allahu Ekber. Şimdi burası büyük bir iyiymiş ya. İyi gibi ya, tamam. Bir tane daha şuraya koyayım şöyle. Şuradan hemen de şöyle şöyle. Bak kaç dakika olmuş söyleyeyim mi?
Söyle söyle.
Bir dakika ama İlk önce şunu koymam lazım. Evet.
Hadi söyleme ya, nazar değer şimdi bilgisayar kapanır.
Tamam ben bakayım söylemiyorum ya.
Tamam.
Tamam.
Anne!
Ne oluyor lan?
Anne!
Ne oluyor lan?
Annem bağırıyor. Babaannemle kavga çıkarttı.
Dur lan videodayız oğlum. Allahu ekber çok. Yanlış yaptım şurayı ben. Hasan.
Ha.
Düştün zannettim lan bir an.
Yok canım.
Daha demin de öyle oldu. Konuşuyordum konuşuyordum bir baktım sen konuşmuyorsun.
Annem konuş.
Kalpten gidiyordum az daha zaten.
Taş da toplayak da.
Al işte.
Allah.
Bir şey olmadı ya. Şey yanlışlıkla.
Oğlum bu kömür bitmiyor ya.
Şöyle bir tane daha yapsam yeter mi ya? Hadi bir tane daha yapayım şöyle. Tamam tamam yeter bu kadar. Cıvıttım.
Oğlum kömür harbi bitmiyor.
Ya bir kömürü ya. Topla. Sen maden topla o zaman. Seni madenci ilan ediyorum o zaman.
Topluyorum Allah.
Tamam içini doldurdum.
Ama bitmiyor bak bu kömür.
Bitmesin bitmesin ne güzel işte.
Bitmeyen kömür abi.
Tamam abi bitmesin.
<laughs> Ben bir Chester table yazayım.
Crafting table mı?
<laughs> La oğlum bitmiyor. Annem çıldırdı.
Ben şey yapabilirsem o sesleri yok ederim videoda. Benim videoda tabii.
Edersin.
Seninkini nasıl yaparız bilmiyorum. Sen video çekiyorsun değil mi? Emin misin?
Eminim. Çalışıyorum.
Sen ne zaman nasıl şey yaparsın?
Ne?
Video atarsın. Bugün atar mısın?
Vallahi video kapanmazsa bugün değil de yarın kesin gelir.
Bence gece açık bırak derim ya.
İşte babaannem rahatsız oluyor. Aha bitti. Şunu şuraya koyalım.
Kömürü de bitiyor gibi Hasan.
Taş, kırık taş. Şöyle, şöyle. Benim bunu da bitmiş. Oğlum ben çok rezil
Hasan evin tabanını oluşturdum. Bakayım şuradan bir.
adamsın. Ben de birazcık şey toplayıp geleceğim.
O çok güzel oldu abi. Fena oldu. O zaman şuradan şöyle kenarlarında oluşturmaya başlayayım abi ben.
Aa taş balta. Yeah.
Nereden bunu?
Aa, kendim yaptım.
Ha. Ben diyeceğim. Taş balta buldum zannettim. Hasan benim odunum bitti.
Baltayla kırılmaz değil mi bunlar?
Neydi?
Kömür falan.
Aa.
Ben niye balta yaptım?
Ne bileyim. <laughs> Sana sormalı.
Ya Rabbi.
Hasan bana odun lazım.
Tamam. <laughs>
Sen odunları bana vermemiştin değil mi?
Verdim.
Emin misin?
Verdim mi?
Bak be vermedim mi?
Ve ben kırık taş toplayamıyorum. Ah.
Ne yapalım? Evet.
Hasan Hasan gel buraya.
Bekle. Dur.
Al işte abi, tam yanlış yere koyduğum anda 31 tane odunum var.
Oğlum.
Abi işte ama
Kömür bitti.
Bu
Burada da yani bitti derken. Geliyorum. Yanına ışınlayacağım. TPA.
TPA değil zaten.
Adam Creative'de kalmış.
At buraya at bak.
Yani buraya
Buraya. Neyse tam at ya.
<laughs>
<laughs> Evet. Hepsini at. Bir tane mi attın abi? <laughs> Bir tane attı ya. Hepsini at, hepsini. İşe yaramayacak zaten diğer. Al. Oha o kadar değil ama onlar sende kalsın. Hasan sakin olacak mısın? Envanterimin içine var ya.
Buraya checkpoint'i nasıl atacağım?
Checkpoint spawn point yapacağım.
Tam nasıl yapılıyor?
Slash slash spawn point.
Spam. Spam nasıl yazılıyor?
Spawn. S P A W N.
Spam. Point.
Spawn.
Bilinmeyen komut.
O bırakamam.
Spam. Spam nasıl yazılıyor ya?
Şöyle bak abi. Noktası.
Ha.
Ha.
Ben zaten biliyordum da.
<clears throat>
Attım. Yeah Momo.
Sakin ol.
Furkan kafamı niye kapatıyor?
Biraz kat yapar mıyız?
Oo.
Neyse yaparsak düzeltiriz.
Aynen. Aynen. Şimdi ne yapmak gerekir?
Hasan videoda şeyleri söyleme sakın, tamam mı? Bak şimdiden söyleyeyim. Hasan videoyu çekmeye yeni başladığı için pek onları bilmiyor. Kusura bakmayın yani. Mesela videoda bir şirket var, tamam mı?
Şirket.
Şirket mesela, neyse ismini vermeyeceğim işte.
<laughs>
Şirket, tamam mı?
Ne şirketi oğlum bilmiyorum ki.
Abi mesela bir marka diyeyim, tamam mı? Anladın değil mi?
Ha, Adidas gibi.
Ya abi oğlum.
Evet tamam söyle.
Abi deme şöyle ya.
Tamam söyle söyle.
Copyright'ın babasını yedik. İşte onun adını söylersen videoda sana mesela para gelecek ya.
Evet. Evet.
O parayı azaltıyor.
<gasps> Anam. Pardon arkadaşlar.
Veya video işte tamamen gidiyor, siliniyor yani yaparsan. Ceza yiyor video.
Sizi çok seviyorum. <laughs> Özür dilerim.
Niye lan?
Oğlum ne yaptım ben?
Olan bize oldu, millet olmadı.
Hasan meşale senin mi? Meşale. Sen ne yapıyorsun? Sen madene gitmiyorsun işte.
Seni Iron var oğlum 10 tane.
Yetmez ki sen ne yetecek?
Abi neyime yetecek değil şey. Bana bir şey vermen lazım.
Oh çok iyi oldu. Ne vereyim abi?
<laughs> Kazma vermen lazım ama taş kazma.
Anladım. Yaparız. Bir tane cobblestone vermiştim abi. <laughs> Allah Allah.
Tamam sen bana kazma ver. Al bak sana ne vereceğim al.
Bak sana tahta kazma yapayım.
Sana verdim bak sana verdim.
Ne yapayım abi? Bak ben sana tahta kazma yapayım.
Evet ben de onu gidip taş toplayayım.
Aynen.
Akıllı çocuğum ben. Furkan kaç dakika olmuş bu arada?
8 dedim. 20 dakika yapalım videoyu. Bakayım kaç dakika olmuş. 16.
Tamam 4 dakikamız kaldı.
4 dakika sonra videoyu kapatırız ve ikinci bölümü hemen çekeriz diye düşünüyorum. Çeker misin?
Sen çekersin.
Niye?
<laughs> Bugün çekmeyek artık ya.
Niye?
Kapanma durumu var ya.
Olsun, bir daha kapanırsa zaten.
Her gün bir tane çekek. Yarın ben 2 tane atacağım söz.
Abi, bence şey yapalım.
Bugün atamam, bugün atamam.
Atma abi. Tamam. Yedekte kalsın. Al sen. Sen buna taş toplamaya git. Alacak mısın?
Ha. <laughs>
<laughs> Yok, taş toplamaya.
Tamam ben yerimi biliyorum. Hadi görüşürüz.
Şimdi evimiz bitti ve ben kapı yapmak istiyorum. Yani bir tane kapı.
Hı.
Ve 1.8 eklentisinde galiba 4 tane kapı gelecek artık. Öyle bir şey duymuştum sanki ve basamak yapacağım ben. Kaç tane basamak lazım bize?
Dur. Dur lan.
2, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 tane.
Ben şu taşları toplayayım.
20 tane, 18 tane yapayım. Yani 18 tane. <laughs>
Furkan benim odunum yok. Bana yanıma gel.
18, 4 tane veriyor. 18 4'e böl, 4 tane yapacağım bunu.
Şu kömürler bir bitmiyor ki taş toplayayım.
10. Ben yanlış yaptım ya. Benim matematik gitmiş abi. Matematiğim al işte. Neyse tamam <laughs> ya. Bırakıyorum abi ben bu işi.
Ne iş?
Hiçbir şey. Abi.
Abi bitmiyor ya. Sinir oldum.
Kömür mü bitmiyor?
He? Oğlum bir sağdan açılıyor bir soldan açılıyor.
Oo iyi oldu lan.
Benim var ya kaç tane kömürüm var? Kaç tane? 5 tane. Yok lan o kadar.
5 tane.
Dur şimdi buradan. Aa şurada da var. Ha, şimdi buradan da başla.
Abi evimiz güzel oldu ya. Daha koyun görmediğimiz için maalesef Çekmek zorundayım arkadaşlar.
Niye koyunla ne alakası var?
Koyunda yatak yapılıyor o yüzden. Of abi ev şekil olmuş yani. Şekil şekil.
Furkan yanıma ışınlan.
Niye?
Bana odun ver.
Odun pek yok. Ne yapacaksın ki odunu?
He, odunla işim yok.
Evet yani <laughs> derdin nasıl senin?
Benim dirdim. Oğlum bak gıcık oldum. Biz kömür kıtlığı çekmeyeceğiz, o bir kesin.
Tamam. Kömür bitmez.
Sen kaç levelsin?
<clears throat>
Hı.
Hiç şey kömür falan topladım. Sen büyük ihtimal 5-6 falan. Kaç level?
Ben 4,5.
Tamam. Kömür kazınca bayağı level geliyor. Abi ben bugün bir tane pes çekmeyi düşünüyorum ya.
Sen peş çek. Bir gün survival çekmeyek.
Tamam, bir tane survivor yapacağım ben.
Evet, bugünlük yeter.
Bakayım olmuş mu?
Canım Hababam sınıfı çekti.
Hasan.
Hı. Efendim?
Oğlum seninle çok uğraşacağız Hasan.
Ne oldu la?
Gittin gene ismini söyle.
Allah.
Dizi film isimleri de copyright geliyor.
<laughs> Oğlum bu ne lan?
Bu video silinmezse benim adım da Furkan değil.
Silinmez abi, Allah Allah, böyle konuşma.
<laughs>
Şimdi şunu şuraya koyacağız. Şöyle taş koyacağız.
Buraya şehir yapsak, şuraya kömürleri şöyle dizsek. Crafting'i de neyse crafting orada kalsın. Burayı kömür yapsak, burayı chest yapsak. Hasan işte.
Tamam, geri geçti. Çok konuşma.
<laughs> Şöyle şöyle. Şuraya odun, taş gibi şeyleri koyalım.
Bunları hep sömürmüşüm lan.
Bloklar diye ben şuraya. Neyse tamam, yaparım onu sonra. Madenleri alıp. Iron nerede? Iron'ları vermemişim bana.
Oh oh oh. Bura çok mavi. Al işte iron. Yine kömür ama ya.
Hasan 20 dakika olmuş. İstersen kapatalım artık videoyu.
Bir dakika, şu iron'ları da toplayayım. Yanına geleyim. Dur. Hızlı toplamak için şunu da toplayayım.
Seni bekliyorum Hasan.
Tamam dur, şunu bir şu kömür ya da neyse dur geliyor. Aa iron. Oh tamam, ben sonra toplarım bunları. Oo tamam.
<laughs>
Bir dakika, şuraya da bakayım da geliyor.
Oh, bura güzel, tamam. Şimdi TP Furkan FG geldim.
Oha, içinde yanıyorum. Gel şöyle bir yanıma gel.
Şimdi bekle. Şey nerede? Biz şunu
Gel gel hemen yanıma gel de.
şunu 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 bekle.
Bak.
U U U. Demir külçesi. Tohum. Tamam. Ben şunları, ayrımları da koyayım. Evet, bitirelim.
Bu şekilde sana olacak. Ha. Gel yanıma. Sağ. Sağ sağ. Öbür sağ. Lan sağ. <laughs> Heh, oraya doğru. Biraz yukarı doğru bak. F5'e bas iki kere. Bir dakika, iki kere mi oldu?
Evet, yaptım.
Tamam. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.
Videoya like atmayı unutmayınız. Kanalımıza da abone olursanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Aynen öyle.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.